Canlı yayın kısıtlamalar alıyorsunuz. Benim hiçbir suçum yok diyorsunuz. Topluluk kurallarına aykırı hareket etmedim diyorsunuz. İşte bu noktada TikTok'un algoritması hem yüzü hem sesi yaklaşık yayın süresince sizleri takip eder. Bunları taradıktan sonra topluluk kurallarına aykırı bir durum varsa ilk önce görünürlük kısıtlaması verir. Onun haricinde devam ederseniz size başlangıçta 10 dakikalık bir canlı yayın kısıtlaması verir. Ardından bir gün, ardından 3 gün, ardından bir haftalık canlı yayın kısıtlaması alırsınız. Bunun önlemini nasıl alıyorsunuz? Ya bir yöneticiye bağlı olmanız lazım ya da bir ajansa dahil olmanız lazım. Eğlence yayınlarının yanı sıra TikTok'ta mezat, satış veya da sergi gibi yayınlar var. Bu özellikteki yayınlar daha çok kısıtlamaya maruz kaldığı için bununla ilgili çözüme ulaştırma videoları paylaştım ve çözüme ulaştırdığımız birçok yayıncı da oldu. Bunlarla ilgili hemen altta bizimle iletişime geç yazan yere tıklayın. Orada hemen WhatsApp yazan yere tıkladığınız gibi otomatikman WhatsApp'a gelir, direkt bize kullanıcı adınızı yazarsınız. Yayın türünüzü yazarsınız. Ardından sorununuzu kısa bir cümleyle yazdığınız gibi bizden dönüş alırsınız. Eğer siz de arkadaşlar kısıtlamayla karşı karşıya kalırsanız bu arkadaşlar muhakkak bana ulaşın. Her gün yayın açıyorsanız, yayınlarınızı düzenli hale getirmek istiyorsanız buyurun. Profilimde ajans başvuru linki var. Başvuru linkine tıkladığınız gibi sadece mail adresinizi yazın. En altta da anladım uygula devam edin. Bu link sadece hesap kontrol linki. Ajansa sizi dahil etmiyor. Siz başvurduktan sonra ekranlarıma gelirsiniz. Yönetim panelinden bakarız. Hesap durumunuz uygunsa size bir davet yollarız. 30 gün içerisinde canlı yayın kısıtlaması aldınız. Kısıtlamaya itiraz edip ekran görüntüsünü bana WhatsApp ya da Instagram'dan yolladığınız takdirde ben de TikTok Genel Merkezi'ne acil koduyla iletir. Bunu çözüme kavuşturmaya çalışırım. Bunun için hiçbir ücret ödemezsiniz. Yapmanız gereken tek şey takipte kalın, yorumlara sorunuzu yazın. Ayrıca SMS'lere kesinlikle dönüş yapmıyorum. Instagram'dan veyahut da WhatsApp'tan yazmanız yeterli. Takipte kalın. Haydi bakalım, başvurularınızı bekliyoruz.